Ice cream, bring that ice, boy.
Ay. Walking on that side, yeah, they can't tell me why. Word, I don't even need no lies. Ay.
Selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda e, aracıma ambiyans aydınlatma monte etmeyi deneyeceğim sizlerle birlikte. Normalde zaten aracımın e, şuradan ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum ama şansımı bir deneyeyim. Hı. Şu kapısında ince çizgi olarak gözüken kısmında birazdan araca bindiğimde yakarak da gösteririm. İnce ledler bulunuyor. E, ama bunlar kendini aydınlatıyor tam ambiyans olarak. Ee, aslında tam ambiyans bu olmuş oluyor. Şimdiki yapacaklarım ayak kısmından hafif loş ışık versin diye e, monte edeceğim parçalar olacak. <clears throat> Açıkçası e, bunlar böyle müzikle e, entegre çalışabilen, işte ritme göre, sese göre çalışabilen parçalar ama e, bu özelliklerini kullanmayı düşünmüyorum. E, hani bir iki arkadaşımla gırgır yaparken belki denerim ama onun dışında e, ilk kullanımlar dışında böyle bir şeyi hiç e, yapacağımı sanmıyorum. Bunlar normal dokuz ledli internet sitelerinde çok uygun fiyatlara, otuz kırk liraya, e, elli liraya bulabileceğiniz e, ışıklar. Şöyle bir kumandası ve modları mevcut. E, kumandayı az önce bir test ettiğim için şey yaptım, açtım. Buradan açıp kapayabiliyorsunuz çakmakla takıp kullanacaksınız ama dediğim gibi ben e, farklı bir şey deneyeceğim. Şu çakmaklığa giren ucundan kesip kendi çakmaklık kısmıma e, lehimlemeyi düşünüyorum. Hatta e, hani artısını eksisini ayarlayıp denemelerimi yapıp yapabilirsem çakmaklıktan değil de gündüz farlarından mı alsam diye düşünüyorum. Çünkü e, hani led ne kadar led olsa da internette bir iki ayda çok güç çekiyor gibi yorumlar duydum. Hani bilmiyorum, ledin çok güç çekebileceğiyle ilgili bir bilgim yok ama durduk yere hani e, motorumu çalıştırmasam da kontağı açtığım bir anda akünün gücünü çok fazla yemesini istemem. Hani e, çok fazla seyahat ediyorum son zamanlarda. E, şehirler arası bir durumda böyle bir şey yaşarsam boş yere tatsızlık uğraş. Hani gerek yok. E, onun için bir denemelerimi yapacağım. Mümkün olursa e, parklarımı yaktığımda bunlar da çalışsın modunda bir ayarlama yapmak istiyorum. Onu da muhtemelen direksiyonun altından çekmemiz gerekecek. Bakalım. Şimdi biraz böyle birlikte deneme yanılmalarla öğrenmeye çalışalım.
Evet, şimdi aracın iç tarafına geldim. Ee, birlikte bir uygulayalım, görelim renkler nasıl monte etmeden önce sağlam mı, ürün değil mi? Bunlara bir bakalım istedim açıkçası. Yani şunlardan bir led bile öldüyse devamı gelebilir. Akımda farklılıklar yaratacaktır. Bunun e, takmadan değişimini gerçekleştirmek isterim. Evet, bir şunu bir değiştirelim. Şunu bir kapatalım, şarjımızı yemesin, şey, akümüzü yemesin. Evet. Şimdi e, normalde monte edilmesi gereken şekli bu. Bunu soketimize takıyoruz. Bunu da bu tarafa bağlıyoruz. Biraz zor oldu tek elle, kusura bakmayın. Evet, şu anda direkt maviden açıldı. Şöyle bir kumanda ile birlikte şunları görebileceğiniz şekilde bir denemeler yapalım. Evet. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Zaten e, bu araca direkt bunu alıp benim yaptığım gibi monte etmeyecek arkadaşların bunu buraya gizleme şansı yok. Bu kapağın çok dışarısında kalıyor. Hani kapamayı düşünmek bile söz konusu değil aslında. Ve şunu fark ettim. En ufak oynamada akım değişikliklerinde bunda bozulmalar oluyor. Yani ürünün ömrünü kısaltırsınız o şekilde kullanırsanız. Şimdi denemeler yapalım. Kapama, açma. Tamam, bunlarda bir sıkıntı yok. Bu arada alıcısı da burada sinyal için. Şöyle buradan ayrı çıkarmışlar. Kırmızısı, yeşili, mavisi, beyazı. Güzel olanı, evet, beyazı biraz maviye çalıyor. Onu kabul etmek lazım. Güzel olanı, bu arada seviyeleri var. Şu an full fullledim. Evet, fulllediğimde selektör atıyor. Şu an en yüksek seviyede. Kısıyorum. En kısıkta da selektör atıyor. Tamam. En kısıkta bakalım şu an renklere. Ee, tekrar geliyorum. Güzel olanı e, maviyi, şey beyazı, buz mavisini diyelim. Doğru olan renk o. Ee, böyle tüm renkleri bir araya koyup oluşturmamışlar. Ayaklara böyle rengarenk bir cümbüş vurmayacak beyaz kullandığımızda. Evet, turuncu. Aslında amber turuncu gibi olduğu için kısıkta bunu kullanmak da biraz daha doğal durabilir. Bu arada size şu an e, hani ne kadar istesem de kamerada maalesef doğru rengi yansıtamıyorum. Şu an çok daha farklı gözüküyor. Sarı, Oyan, oyan diye bir renk. Mor. Şimdi de bunlar e, geçişliler. Böyle kendi kendine dönen versiyonları. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Jump bir diye geçiyor bu. Pardon, Jump üç diye geçiyor. Jump yediye bakalım. Bunların şöyle özellikleri var. Belirli geçiş sıklıkları var. Işığın seviyesini arttırıp azaltma tuşuyla bunların hızını arttırıp azaltıyorsunuz. Bakın şu an yavaşlattım. En yavaşta. Şimdi hızlandırdım. İşte bunlar yani trafikte olmaması gereken şeyler tabii ki. Bu fade'ler yavaş yavaş geçiş herhalde fade'in çevirisi. Yine farklı bir fade. Bunlar da melodik olanlar. Şimdi melodiyi bir deneyelim. Güzel. Her şeyde geçiş yapıyor. Melodi bir. İkinciye geçtik şu an. Bu da aynı şekilde geçişler yapıyor. Üçüncüye geçtik. Yani ne farkları olduğunu bilmiyorum. Bunları biraz müzikle denemek lazım tabii ki. Şu an dördüncü moddayım. Ha, dördüncü de kapalı. Hmm, ilginç. Dördüncü de kapalı gibi duruyor. Ses duydukça açıyor bakın. Evet, ilginç. Şimdi e, biz bunu tabii ki bu şekilde kullanmayacağız. Bunun için buradan kapayıp söküyorum. E, biz bunu e, bu bölümün normal e, sökümünü gerçekleştireceğiz. Bunun arkasına gelmekte olan şurada bir çakmaklık girişimizin e, bağlantısı var. Çok kolay ulaşabileceğiniz bir kısım. Oraya bağlayacağız şimdilik. E, şimdi artısını eksisini nereye bağlamalı onu biraz tartışmamız gerekebilir tabii. Düşünmek gerekebilir. Şu direksiyonun alt kısmından e, sinyallerden hemen şu taraftan e, direksiyonun altını söktüğünüzde sinyallerin kablosu gidiyor. Oradan bir kablo almak mantıklı olabilir. İşte parkları açtığımda yansın gibi. E, biraz onu yoklamak istiyorum. Bunu yapmadan önce size şu iç taraftaki ledleri de göstereyim. Bu şeritler bu şekilde. Bunları da iki bin on altıda taktım ve hala cillop gibi çalışıyorlar. Bu tarafta da var. Şu an kamerada biraz mavimtrak gözüküyor ama normalde beyaza biraz daha yakın. Evet, şimdi birazcık buraları yoklayalım. Ne yapabiliriz, ne edebiliriz?
Evet, şu anda e, normalde çakmaklığa giren soketin içini açtım. Burada ufak bir kartı var. Şu aşağıda, şurada bir saniye göstereyim. Şöyle bir sigortası vardı. Onu buton olarak kullanıyor. Şu sigortayı. Ee, yani ufak bir önlem almışlar aslında. Ee, ama ben şuradaki normal artı eksi kablolarını alacağım. Bu aşamayı komple iptal edeceğim. Ee, bu artı eksi kablolarını direkt işte e, sinyalden bir yerden e, güç alarak bağlayacağım. Hani ben açtığımda çalışacak. Ee, ama yine bu parçaya da zarar vermemiş olacağım. Şöyle net görebilmeniz için iyice zoom yapayım. Kırmızı kablo, kırmızı kablo aşağıda, siyah kablo yukarıda. Şöyle bir durum var şu anda. Bunu normal buradan hani şey yapmadan, çok zarar vermeden şuradan sökeceğim. Ops. Heh, buradaki yayı da attırdım az önce. Ee, ama bunun bir zararı olmaz. Şöyle bastırıp rahat bir şekilde oturtabiliyorsunuz. Kabloyu kopardıktan sonra e, bunu yine kaparsınız. Rahat bir şekilde e, bir aksilik yaşamanız durumunda buna e, tekrar tamir edebileceğiniz bir şekilde dönüş sağlamış olursunuz. Boş yere şu kabloyu kesmemiş olun diye diyorum ben size. Hani onun için ben de bu uğraşa girdim. Şimdi e, düşünen olabilir neden burayı komple söktük. Zaten e, bu aşağıdaki çakmaklığa direkt ulaşamıyor muyduk diye. E, şu direksiyonun alt tarafını söküp sinyallere baktığımda e, buradan hani neyi kullanmalıyım, ne yapmalıyım diye bakacağım zaman e, eğer buradan bir şey kullanmaya karar verirsem kabloyu içeriden çekebileyim diye burayı komple söktüm. E, direkt bundan güç almak mantıklı olur mu olmaz mı onu birazdan deneyip göreceğiz.
Evet, e, şimdi aracımızın e, sinyallerinin bağlantılarının olduğu yere ulaştık şu anda. Şimdi kontrol kalemiyle e, kabloyu tek tek deneyerek ben buldum. Şu üst tarafta sinyal koluna giden kabloları deneyeceğiz. Denediğimizde kontak açıkken şu üçünde, bunda, bunda ve bunda elektrik göreceğiz. Ama şu sadece parkları yaktığımızda yanacaktır. Bakın. Parkları söndürüyorum. Yanmayacak. Şimdi buradayken yakmaya çalışayım. Yakamadım. Yaktım tekrar parkları. Yandı. Söndürdüm. Yanmadı. Yani şurada görmüş olduğunuz şu kablo üstten ikinci. Bizim parklarımıza giden kablo. Buradan alıp bu tarafa güç vereceğim. Topraklamasını, yani siyah kabloyu buraya bağlayacağım. Buranın siyahına bağlayacağım. Parklardan da güç kablosu alacağım. Bunun öncesinde tabii ki bir denemesini yapacağım ayrı bir kabloyla. Olursa, sistemde bir sıkıntı olmuyorsa, ikaz vesaire yakmıyorsa bu şekilde montajını gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar, denemelerimi yaptım ve kablolarımı çektim. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim, modülümü. Şöyle ortaya, burada büyük bir boşluğum var. Çok rahat. Ee, hani eski telefon modülü falan vardı. Onları sağa sola sıkıştırıp güzel yer açıp, aslında hiç ihtiyacım olmamasına rağmen e, bunları buraya açtım. Şu modülümü şurada bir yere çift taraflı bantla tutturacağım. Buradan öncelikle e, lambalarımı çektim. Ön tarafa gelecek lambamı ne yaptım? Ön ayak havalandırma borusunun çıkışından çıkardım. Burada güzel bir boşluk var. Ee, diğer taraf için de aynı şey geçerli. O delikten çıkarmış oldum. Arka taraflar için şimdilik e, şu aralarda nasıl gösterebilirim? Ee, şu aralarda şu plakaları ittiğinizde açılan ince boşluklar var. Şöyle e, gördüğünüz gibi kabloyu e, şu aradan çıkarttım. Şu paneli ittiğinizde orası biraz genişleyecektir. Oradan çıkarabilirsiniz rahat bir şekilde. Ee, arka tarafa göndereceklerimi de şimdilik bu şekilde çıkarmış oldum.
Ve e, bir hayli kablo var. Hani bunu zorlasam arka şeyleri <laughs> bagaja kadar iterim diyebilirim. Hani abartı olur tabii ki de. E, kablo yeterli olacaktır. Zaten ön koltuğun altına koyacaksınız. Aklınızda bulunsun. Çok gergin yapmayın bu kabloyu. İhtiyaç olur. Ön koltuğu itersiniz, çekersiniz. Bu ışığın e, bir hareket payı olsun. Yoksa kablolamaya zarar verirsiniz, ışığa zarar verirsiniz. Arabanızın sigortasını attırırsınız. Hani boş yere akım bozukluklarına sebep olmayın. Onun için buna bir ek pay bırakmayı unutmayın, e, koltuğun altında bir yerde. Şimdi e, monteyi nasıl yaptım? Montaj işlemini. Öncelikle e, siyah kablomuz şu. E, şu gösterdiğim, şu anda baş parmağımı değdirdiğim kablomuz şu an buraya gelen şu e, az önce çakmaklıktan kesip çıkardığım kablo. Onu sadece şuradaki delikten geçirdim. Buraya getirip çakmaklığa girecek. Topraklamaya ucunu değdirdim, soktum. Uzun bir şekilde soktum ama. Ve bantladım. Yani kolay bir şekilde daha sonra sabit e, değiştirilebilecek, sökülebilecek bir şey yaptım. Ama şu anda çıkmayacak bir şey yaptım. Temassızlıkta olmayacak bir şey yaptım. Dibine kadar gidiyor. Hatta zorlasam bu taraftan çıkacaktı. Ee, bunu bu şekilde taktım. Toprağını, siyah kabloyu. Kırmızı kabloyu ne yaptım? Kırmızıya şöyle bir ek aldım. Makaronla e, şey ekle lehimleyip makaronla sabitledim. Bu eki bu borudan geç, şey bu delikten geçirdim. Sonra üst taraftan yakaladım. Buradan görebileceğiniz gibi direksiyonun arkasına doğru uzattım. Sonra hemen şuradaki boşluktan bunu yakalayıp getirip buraya T lehimledim. Öyle e, çok sağlam bir lehime gerek yok. Çünkü zaten burası oynamayacak bir yer. E, kaymasın. Bir şekilde kurtulmasın yeterli. E, bunun dışını bantlayacağım tabii ki. Sonra tekrar yalıtım, yalıtım bandıyla geçeceğim. E, sonrasında şu kabloyu da fazlalığını da yalıtım bandıyla sıkarım. Şöyle alt tarafa bir yere sallandırırım muhtemelen. Sonra kapama aşaması ve ışıkları monte edip deneme aşaması. Bu arada bu aşamayı yaptığınızda da bir denemenizi yapın. Ben zaten yaptım. Buraya bağladığım için şu anda yanacak böyle. Hani e, her şeyi tamamladığımda yapıştırma aşamasında detaylı göstereceğim. Şu andaki aşamada göstermem gerekirse de Şu aşağıdaki lambayla birlikte böyle yaktığımda bunlar da yanacak. Böyle aracın içi aydınlanacak. Yani renkler, modlar ayarlanır böyle. Evet arkadaşlar, montajımı tamamladım şu anda. Ee, hiçbiri gözükmüyor. Çöpler için kusura bakmayın lütfen. Yani yeni taktığım için şu an ortalık çok dağınık. Ee, şu anda herhangi bir renk modunda bu şekilde gözüküyor. Hemen e, şuraya da e, ayakkabımın yan tarafına da e, sinyal alıcısını çıkarttım. Böylece hani e, çok yüksek e, bir yerde değil, göze batmayacak ama ben nerede olduğunu bileceğim ve oturduğum yerden kumandaya bastığımda renkleri çok rahat bir şekilde değiştirebileceğim. En aydınlık şu anda böyle duruyor. Sinyal alıcısı da hemen şurada. Gösterebilir miyim emin değilim. Şansımı denedim. Evet. Şurada parlayan nokta gördüğünüz gibi. Oradan çıkarttım. Renkler bu şekilde. Şu anda yapmış olduğum ayar sayesinde gündüz parkları yakıp kapadığımda bunlar da yanıp sönüyor. Tabii dediğim gibi daha düzgün bir renk ayarında bırakılabilir. Bu arada şöyle güzel bir özelliğimiz var. Mesela deneyelim. Kırmızı olsun. Şu an kırmızıdayız. Parkları kapayıp açmak önemli değil. E, kontağı kapayıp çıktığınızda, her şeyi çektiğinizde ve geri döndüğünüzde yine kaldığımız renkten devam ediyoruz. O çok güzel olmuş. Ee, yani o olmasaydı her seferinde ayar yapmak vesaire korkutucu bir düşünceydi. Ee, şimdi nerelere monte ettim sorusuna gelirsek, sizinle paylaşmaya gerek duyduğum tek montaj noktası sağ ön koltuğun altında nereye monte ettiğim. Şöyle iki adet e, artık ne diyeyim somun gibi parça var. Biri bu. Diğeri de e, evet şurada gördüğünüz şu parçalar. Onların ortasındaki süngeri görünmeyecek kadar, sadece bunun oturacağı kadar kesme ihtiyacı duydum. Ee, bunu da ışığı deneyerek yaptım. Diğer açılara zaten kesmeden yapıştırabileceğim açılara yerleştirdiğimde verimli olmuyordu. Işığın büyük kısmı duvara falan gidiyordu. Düzgün olmuyordu. Şu anda düzgün çalışıyor. Bu arada şu anda ışık yanıyor ama flash tuttuğum için ve kırmızı yandığı için gözükmüyor. Hemen başka bir renk deneyeyim.
Hı. Evet, ne yaparsam yapayım. Flash tutarken gözükmüyormuş. Hı. Gözüktü. Tamam. Güzel. Bu şekilde kullanmak en mantıklısı oluyor. Böyle yaptığınızda ayak kısmı tertemiz aydınlanmış oluyor. Diğer şekilde şöyle ileri doğru veriyor. O da muhtemelen verimli olmayacak. Yani şu anda dümdüz alt tarafı aydınlatıyor. Ayakkabılara ve yere vuracaktır. En güzel seçenek bu oldu gibi geldi. Arka taraflarda zaten çok bariz yerleştireceğiniz yer. Sadece dediğim gibi monte ederken bu koltukları, ön koltukları en arkaya çekin. Öyle monte edin. Kabloları sonrasında yalıtım bandıyla sarın. Ee, böylece koltuğu öne çektiğinizde daha sonra yapacağınız oynatmalarda e, problem yaşamayacaksınız. Eğer onu yapmazsanız e, kablonuz zarar görebilir, çıkarttığınız yer oynayabilir. Kablom şöyle kenardan gözüküyor. Bu kadarlığı da beni hiç açıkçası rahatsız etmez. Bilmeyen de görmez burada böyle bir şey olduğunu. E, kabloyu şöyle çok döndürdüm, kusura bakmayın. Şöyle alt tarafta kablo, kabloyu sarıp e, bantlayıp paspasın altına koydum. Şimdi paspası tam olarak yerleştireyim. Şöyle paspasla ray arasında kalacak bu. Hani e, rahatsız edici bir yanı yok şu anda. Eğer ilerleyen süreçte sıkıntı çıkarırsa bunu daha iyi gizlemek için bu konumu muhtemelen bulurum. Ama şu anlık sıkıntı çıkarmayacak gibi. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, umarım faydalı olmuştur. Ee, hani bu tarz videolar çok var ama spesifik olarak bu araçta bir öneride bulunarak çekmek istedim. Ee, buradan aldığımızda ne olacak onları göstermek istedim. Ee, güle güle kullanın siz de taktıysanız. Bu kumandanın yeri de zaten şurada hazır neredeyse. Şu şekilde atacağız, duracak. İhtiyaç durumunda buradan değiştirilir. Ama sanmıyorum ihtiyaç olacağını. Ee, farklı bir öneriniz varsa kabloyu şuradan çek, şunu yap gibi ee, yorumlara bildirebilirsiniz. Sorunuz varsa yanıtlamaktan, elimden geldiğince yanıtlamaktan memnuniyet duyarım. Ee, bir iki güzel videom daha geliyor. Ee, hani elimden geldiğince bir şeylerle uğraşıyorum. Ama içime sinen şeyler yapmak istiyorum her zaman. Ee, onun için hani biraz zaman alabiliyor. Lütfen video önerileriniz varsa onları da bana bildirin yorumlardan. Üzerinde elimden geldiğince çalışayım. Ee, eğlenceli ve dikkatli, sağlıklı, güvenli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın.